Hepinize tekrardan selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl yüksek FPS alınır hakkında bir video çekiyorum. Evet, söyleyecek bir şey bulamadım. Neyse, şu an arkadaşlar ilk partta sadece oynayacağım, her zamanki yaptığım gibi. İkinci partta başlayacağım anlatmaya. Hatta ikinci partta anlatmaya başlayacağım. Üçüncü partta Creative'e geçeceğim. Orada devam edeceğim. Şuradan şunu bir kırayım hızlı bir şekilde. Bana bir göğüslük verirsen abim. Şu arkadaşta da varmış göğüslük. Şöyle. Abicim sen niye aşağı düşüyorsun ya? Olmuyor böyle. Şöyle. Şu yukarı gideceğiz o zaman. Bu arada şu an Kushina 16x pack'indeyim. Bu pack'i de aşağıda adını koyacağım. İnternetten bulabilirsiniz İndirme linkini. Bu arada arkadaşlar yarın bir tane daha video atacağım. En sevdiğim pack'ler veya FPS boost pack'leri gibi. Pack ile alakalı bir video olacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. Şu pantolon lazım bize. Gerisini gönder. Tamam, şimdi ortadaki adamla kapışacak kadar kuvvetli oldum mu düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Bu deli ne yapmış ya? Benden iyi seti var zombi. Şu lavı bir kapatayım. Şöyle bu el büyük ihtimalle bizde. Aynen bizdeydi de o son oltaya atmayacaktım. Kardeş o hiçbir işe yaramayacak bir blok koymaydı. Zombim gel lan buraya. Zombime doğru git. Sıkıştırak seni orada. Evet, noobça davrandı ve kestik. İlk parta çıkardık arkadaşlar. Hemen ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Şu kuru kafaları biriktiriyorum. Ondan açmıyorum. Bu partta da pek bir şey göstermem. Üçüncü partta Creative'de, yani üçüncü part değil de Creative'de her şeyi gösteririm arkadaşlar. Ve ondan sonra da Masa üstünde de yapılacak ayarlar var. Onları da yapıp videoyu bitireceğiz bugün. Taş balta lan bu. Taş balta çıkıyor mu? Normalde çıkmazdı hiç. Ama şimdi şunu şöyle yapalım. Kankam biz seninle yer değiştirmedik mi ya? Oh tamam, rekt attım, güzel. Sandığı almamış. At mı? At dedin. Ha, başkasına yazmış. Ben de bana yazdı sana. Şunu şöyle bir yapayım. Sonra şunu alayım. Şunu bir at. Hatta bunu öyle değil de nereye gitti lan? Neyse aşağı gitti. Hiç uğraşamam. Şöyle bu eli çıkartır mıyım? Hadi inşallah diyeyim. Çıkartamazsam zaten atmıyorum. Şu fazla olan bloğu alayım da şu adamı da alacağım. Kankam selam. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Oy. Bu arada arkadaşlar hile falan değilim. Jitter sesim geliyordur diye düşünüyorum. Çünkü önceki videoda gelmiş. Deneme yaptığım videoda da gelmiş. Burada kesin gelir. Bu arada şerefsiz çaldı. Ha, teke tek kaldık. Bu el büyük ihtimalle yine bize 3. elde Creative'e geçeceğiz. AFK gibi yapayım. Belki gelir, gelir dalar. Tamam, arkama bakıyormuş gibi yapayım. Gelsin. Tamamdır. Selam canım. Sen ne zamandan beri lav koymayı biliyorsun ya? Bu arkadaş kuvvetliymiş bu arada. Az bir şey değilmiş. Şöyle bir son anda nasıl şey yaptıysam. İlk girdiğim partlarda kazanıyorum. Nasıl oluyorsa. Normalde kazanamam. Neyse bu parta da çıkardık arkadaşlar. Bir şey yazdı mı? Yok. Bu parta da çıkardık arkadaşlar. Üçüncü partta, yani üçüncü part değil. Creative'e geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Creative'e geçtim. Ve Creative'de ayarlarımı göstereceğim. Hemen şöyle başlayayım. Ayarlar, video ayarları. Bu videoyu kısa tutmam lazım. Aslında 10 dakikayı geçecektir büyük ihtimalle. Çünkü masa üstünde de yapacağımız ayarlar var. Masa üstünde zaten çok önemli ayarlar yok. Onları yapmanızı öneririm. Ama hani şu şekilde anlatayım. O ayarları yaptığınızda FPS'iniz çok boostlanmaz. Ama bilgisayarınız ferahlar, FPS drop'unuz azalır. Ki FPS drop'unuz direkt bitebilir de. Hemen arkadaşlar ayarlar, video ayarlarından burayı bu şekilde yapın. Ben şu an böyle göstereceğim. Birazcık bekleyeceğim. Shader zaten kapalı. Details Şöyle. Bunları yaparsanız FPS'inizin artacağını düşünüyorum. Animasyonları all off yapın. Ben de açıkken videodayken 280, 300, 400 FPS'i bile gördüm. 440 falan gördüm. Yani benim bilgisayarım canavar gibi efsanevi bir bilgisayar değil. Ama idare eder mi? Eder. Mesela Minecraft dışında Pixel Strike oyununu da oynayabiliyorum. Ama Batman'i falan oynayabiliyorum da videosunu çekebildiğim iki tane oyun var sadece. Bu bilgisayar acayip güçlü, böyle dünyanın en güçlü oyun bilgisayarı değil zaten anlaşılıyor. Bu kadar FPS alan bir bilgisayar dünyanın en güçlü bilgisayarı olamaz ama arkadaşlar yani bilgisayarım o kadar da iyi değil. Bunu söyleyeyim. İyi olduğunu düşünmüyorum demiyorum. İyi değil. Direkt iyi değil. Ondan dolayı arkadaşlar senin bilgisayarın müthiş falan demeyin. Bilgisayarım müthiş bir şey değil. İdare ediyor. Olduğu kadar. Daha iyisi olabilir miydi? Olurdu. Konuşamadım burada. Olurdu. Ama bu da hani bu çok kötü bir bilgisayar değil. Ondan dolayı idare eder orta dereceli bir bilgisayar olduğundan FPS'im bu yüzden yüksek. Ben bunları kapatıyorum. Belki diğerki videolarımda açabilirim. Quality bu şekilde. Sonra performans. Bu fast render'ı yanlış yaptım. 1. Bu fast render FPS default falan. Fast render kapalı yaptığınızda shader'lar açılabilir. Ve burada birazcık FPS'iniz düşer. Siz fast render'ı açtığınızda. Bu arada motion blur'lu videolara da öyle bir videolar da çekebilirim. Çok abartı olan motion blur olmaması lazım. Motion blur büyük ihtimalle kullanmam. Ama farklı bir şekilde animasyonları açıp oynayabilirim. Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Fast render FPS'inizi düşürür. Onu açın. Sonra olur da bu şekilde. Performansı göstermiştim zaten. Bundan sonra bir tane daha pack var arkadaşlar. Hemen şuradan göstereyim. Paint pack'i de şurada. Bu pack. FPS Block Pack, yani tüm blokları düzleştiriyor. Bu pack'te de oynadığım bir video gelecek yakın zamanda, 2-3 güne kadar o videoda gelir. Ondan sonra yarın da bir video atacağım texture pack'lerle ilgili, zaten videonun başında söylemiştim. Şimdi masa üstündeki ayarlarımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemeyi unuttum. Bu görüş mesafesini ben 6'da kullanıyorum ama sizin FPS'iniz Hiç artmıyorsa, acayip düşükse o zaman bunu 2'de kullanın. Yani yüksek FPS almak için 2'de kullanın. Eğer orta dereceli ise 4'e alın. Uzağı görmek istiyorsanız ve bilgisayarınızda FPS düşmüyorsa 6'ya alın. 8'e almanızı pek önermem ama ben 8'de kullanabilirim. Çok bir sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen dediğim gibi masa üstündeki ayarlara geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda masa üstümüze geldik. Masa üstümüzde şöyle ayarlar olacak. FPS drop'u yemek istemiyorsanız şöyle çalıştıra gelelim. Çalıştırı açıp %temp yüzde dosyasını açıyoruz. Şu şekilde. Hatta ben tekrar bir yazayım. Enter'ladıktan sonra bunlar sürekli megabyte. Bunlar bu arada çöp arkadaşlar. Yani bunları silersen bir şey olur diye düşünmeyin. O yüzden şunları CTRL A delete yapıyorum. Ve hepsini silmiyor tabi. Bu silinmeyenler, silmeye çalışmayın. Asla silinmeyecek dosyalar. Bunlar zaten o kadar da önemli dosyalar değil. Çok da megabyte etmiyor. Hemen şöyle bakalım kaç megabyte ediyor. 5.78 megabyte. Bu FPS drop'unuzu engellemez. Yani onları silip silmemekle alakası yok. Şu temp yazalım bir de. Burada 2'ye birikmiş. Burada az bir şey birikiyor. Bunlar da zaten megabyte tutmuyor. Yine de siz bunları silin. Sonra tekrardan çalıştıra gelelim. Çalıştıra geldikten sonra buraya prefect yazın şu şekilde. Burada baya bir dosya birikir ama dosyanın boyutu büyük olmaz. 41, 42 MB birikmiş. Bunları da silelim. Ondan sonra geri dönüşümümüzü boşaltalım. Ama ben şimdi bilgisayara geçeceğim. Bilgisayarda 34 GB boş alan var ama şöyle, neyse buraya konuşmamıza gerek yok. Ben bunu neden açtıysam. Sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz ve buradan diski temizle dedikten sonra burası birazcık bekletiyor arkadaşlar. Şöyle bir yer çıkacak. Bir daha tıklayayım. Şurası çıkıyor arkadaşlar. Burası bittikten sonra hemen videoya devam ettireyim. Burası da zaten disk temizleniyor. Birazcık bekleyin alanı. Yani önemli bir şey değil. Bunun biraz uzun sürebilir. 2 dakika falan sürebilir. Hemen videomuzu diğer tarafta devam ettireceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda buraya geliyor. Orası tamamlandıktan sonra burada seçiyorsunuz. Hepsini seçin. Bu arada mesela geçici dosyalar yazıyor ya, içindeki dosyaların içindeki çöpleri siliyor. Küçük resimler çöpleri siliyor. Bunların hepsinde çöpleri siler. Bunları sildikten sonra bilgisayarınız rahatlar. Uzun süredir bunları yapmıyorsanız eğer, mesela şu çalıştırdan açtığımız Prefecture falan, onları uzun süredir bayağı bir 2-5 hafta veya 2-4 ay falan silmiyorsanız bunları yapın veya oradan sildikten sonra bunları yapın. Tamam diyoruz. Dosyaları siliyoruz. Burada gereksizleri siliyor. Hani gerekli bir şey gitmiyor. Hemen bu bitsin. Bu zaten kısa sürüyor. Tamamdır. Burayı kapatalım. Buradan sonra arkadaşlar şunu da anlatayım. Görev yöneticisini başlatıyoruz. Şuraya sağ tıklayıp burada bilgisayarım 48 dakikadır açıkmış. Siz bunu çok tutmayın. Çok tuttuğunuzda bilgisayarınız ısındığı için böyle FPS drop'u yersiniz oyunda. Hemen burayı da anlattığıma göre burayı kapatıyorum ve yeni bir tane daha Minecraft açıyorum. RAM'iniz çok değilse arkadaşlar, şurada mesela bende Opera açık. Opera'yı kapatın. Sadece Minecraft açık olsun. RAM'iniz çok değilse. Hemen Minecraft açılsın. Şuraya gir. Bu hesaba gireyim. Girmiyor. O hesapta ben varım çünkü arkada. Şu hesaba gireyim. Bu hesabı da kullanmıyorum arkadaşlar. Yan hesap. Buraya geldikten sonra ayarlara giriyoruz. Ayarlarda burada aşağıya indiğimizde, pardon aynı aşağıya değil. Maksimum RAM megabyte yazan kısma geldiğimizde aşağıya inmemize gerek yokmuş. Direkt geliyor. Şimdi arkadaşlar buraya 4 falan yazmayın. 4 yazdığınızda oyuna 4 MB RAM verir ve 4 MB RAM verdiği için de FPS alamazsınız. Yani bunu zaten yaptığınızda oyunun açılacağını sanmıyorum. Kaydettiğim kaydetmiyor. RAM değeri hatalı. Maksimum RAM değeri sadece rakamlardan oluşmalı ve en az 3, en fazla 5 haneli olmalı. Sizin bilgisayarınızda 1 GB RAM varsa buraya 500 yazın veya 504, 508, 504 yazın. Ondan sonra bilgisayarınızda 2 GB RAM varsa 1004 yazın. Veya 1048. 1048 yazın hatta. Buraya da 548 yazın. Eğer 1 GB RAM'iniz varsa. Ondan sonra 4 GB RAM'iniz varsa 2048 yazın. Zaten 4 GB RAM'iniz varsa 2048 yazdıktan sonra da yüksek FPS alabilirsiniz. Ve ben de 6 GB RAM var. Buraya da 4048 yazıp bırakıyorum. Oyununuza RAM vermeniz çok önemli. Ama eğer 4 GB RAM'iniz varsa ve siz 4 GB RAM vermek istiyorsanız 4 GB RAM verip arkada hiçbir şeyin açık olmaması lazım. Onu da söyleyeyim. Kaydet diyoruz. Kaydettikten sonra oyuna girdiğimizde daha yüksek bir FPS almamızı sağlayacaktır. Ve arkadaşlar şuradan denetim masasını açıp temayı değiştir deyip buradan temayı Windows 7 yapın. Ben Windows 7 kullanıyorum. 8 kullanıyorsanız burada 8 olacaktır veya 10 kullanıyorsanız 10 olacaktır. XP kullanıyorsanız 10 da XP olabilir. Ben bilmiyorum, başka bir şey kullanmadığımdan. Mesela buradan başka bir şey seçerseniz bu şekilde arkası böyle olur. Böyle yapabilirsiniz ama yapmanızı pek önermem. Buradan kendi fotoğrafınızı da yükleyebiliyorsunuz şu şekilde. Piksel piksel oldu. Bilgisayar eski haline döndü. Bu mouse'u kullanmıyorum mesela ben. Şöyle Windows 7'yi alayım. Her şey yenileniyor. Bu şekilde arkadaşlar, yani yapacaksanız böyle bir fotoğraf eklemektense bu nasıl bir ses ya? Arkadaki RAM'inizi harcayacaktır ve bu böyle kaldı. Neyse, RAM'inizi harcayacaktır. RAM'inizi harcamaması için temayı bu şekilde yapın. Mimari de yapabilirsiniz. Bu ne lan? Bu ne saçma sesler. Neyse, mimari falan yapmayın bu arada. Windows 7 yapın. Bilgisayarınız Windows 10'sa onunla alakalı ayarlar da olabilir. Onları bilmiyorum. Windows 10 hiç kullanmadım. Doğa. Bu ne lan? Böcek mi bu? Neyse. Şunu hemen Windows 7'ye getireyim. Bu arada masa üstünüzde de hiçbir şey bırakmayın. Mesela bunları kendinize özel bir klasör açın. Özel. Bunlar olmuyor bende ama. Sabotajı atın. Bandicam'e atın. Bunlar tabi sizde burada olacak demiyorum. Burada olanları atın. Böyle dolu bir masaüstünüz varsa o zaman arkada acayip fazla bir RAM yiyecektir. Ve bu RAM dolayısıyla da oynayamayacaksınız oyunu. Evet arkadaşlar, bugünlük ayarlarımız bu kadardı. Bugünlük ayarlarımız bu kadardı ne ya? Bu arada Windows 7 kullanıyorsanız her zaman bir şey çıkartıyorum. Windows 7 kullanıyorsanız şuradan gizli simgeleri göster var. Buraya açıp sağ tıklayıp çıkış deyip kullanmadığınız programlardan çıkış yapmanızı öneririm. Yoksa o arkada FPS'inizi düşürür. Onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Daha çok video istiyorsanız yorumlara konu yazmayı unutmayın. Aklımda 2 tane konu var. Hatta 3 tane. O konular hakkında video çekeceğim ama üçü de texture pack hakkında. Başka şeyler yazarsanız yorumlara oradan gelen konuları da atacağım kanalıma. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.